Arkadaşlar, yeni güncelleme geldi bildiğiniz üzere bir kale ve bunun dışı bir kılıç, bir ok veya bir kalenin içini gördünüz mü? Bakalım. Bir odanın içini gördünüz mü? Veya yeni bir otel mi? Yoksa yeni bir cisim otel mi? Hepsi burada. Birinci alt katına bakalım. Bir ve iki hapishanesine ait ve yeni bir palta siz götürün, ben götürebilirim videoda. Ve üst katı var. Bu üst katında 4 oda ve birinci oda. İkinci oda. Üçüncü oda mavi mavi ve dördüncü mavi kırmızı oda. Bir de diyeyim ki ben mavileri çok seviyorum. Ve en son katında bir, bu ne? Bilmiyorum, siz biliyorsunuz. O nedir bilmiyorum. Bu nedir? Alina diyor falan diyor ve bununla bunun otadaki şeyi değiştiriyor. 4 kale geldi oyuna ve bu kalelerde hayalim hikayesine kurulacağız ve yakında geliyor o.